Senin toprak parçanı insan yaptı. Toprağı, toprakları bütünüyle böyle bilmek gerekir. Şimdi Hazreti Mevlana bizi derinliğe davet ediyor. Yani <clears throat> sen topraktan yaratıldın. Toprağı kendimizle hiç buluşturmuyoruz. Hazreti Musa'nın asası efendim büyük bir yılana, ejderhaya dönüşüyor ve sihirleri yok ediyor. Peki insanoğlu topraktan geldi. Yani topraktan yaratıldı. Hazreti Adem'den biliyoruz. Toprak da şu anda bizim gördüğümüz hareketsiz, cansız bir varlık. Dolayısıyla <clears throat> devam edersek, <clears throat> derinden düşünmeye devam edersek, bu yanda ölüdürler ama o yandan diridirler. Burada sessiz ama o tarafta konuşurlar. Bu taraf o taraf acaba hangi taraf? Dünya ve ahiret mi? Yoksa bir de yeryüzünde de bizim mana alemi, suret alemi diye düşünebildiğimiz husus da var yani. Hakikatte canlılar ama görünüşte cansızlar gibi. Çünkü aşağıdaki beyitlerde karşımıza evet tabiattaki her mevcut olan cismin, taşın, toprağın insana katkısını da hatırlayacağız ve de onların Allah'ı tesbih ettiğini de göreceğiz. Dolayısıyla bu dünyaya bu kadar donuk, gerek fikir açısından gerekse beden suret olarak bu kadar kapalı bir şekilde değerlendirme yapmak insanoğlunun önünü kesiyor.